Merhabalar. Tek faz kontrolsüz yarım dalga doğrultucunun R E yüklü, R L yüklü ve R L E yüklü durumlarının simülasyonunu gerçekleştireceğiz. İlk videodaki devremiz bu şekildeydi. Buna şimdi bazı eklemeler yapacağız. Çift tıklıyorum. Şu D C gerilim kaynağını çıkışa ekliyorum. yirmi volt olacak. İsmini değiştirdim. Üstüne çift tıklıyorum ve yirmi yazıyorum. Sonra tekrar çift tıklıyorum. R L C yazıyorum. Ve şu elemanı da ekliyorum. Bu sadece L olacak ve indüktansı da sıfır nokta bir Henry olacak. Şunun yönünü değiştirelim. Şu şekilde. Tamamdır. Bunun da ismini yazalım. Tamamdır. İlk önce R E yüklü durumu inceleyeceğiz. O yüzden bunu comment true yapıyorum ve scope ekranımı açıyorum. Simülasyonumu çalıştırıyorum. Şuradan V O'yu seçelim ve şurayı kapatalım. Şuradan tam ekran yapıyorum. Şimdi şu iki aralıkta diyotumuz iletimdedir ve bu yüzden diyotun üstündeki gerilim düşümü sıfır volttur. Çıkış gerilimi şekilde göründüğü gibidir. Şu mor olan. Giriş ve çıkış akımları da şekilde gördüğünüz gibi. Çıkış geriliminin ortalama değeri de yirmi altı nokta seksen dört volt olmaktadır. Daha sonra diyotumuz kesime gitmiştir. Şu anda diyotumuz kesimdedir. Şu iki anda hemen ayarlıyorum. Şu iki anda diyotumuz kesimdedir. Çıkış ve giriş akımlarının değeri sıfır amperdir ve diyot üstüne bir gerilim düşümü olmaktadır. Sadece ohmik yüklü durumda diyot üstüne düşen gerilimin minimum değeri eksi elli volttur. Ama R E yüklü durumda çıkıştaki D C gerilim kaynağından dolayı diyot üstüne düşen gerilimin minimum değeri eksi yetmiş volt olmaktadır. Şöyle yakınlaştırarak da görebiliriz. Eksi yetmiş volt diyot üstüne düşen gerilimin minimum değeri. Şu anda da çıkış gerilimimizin minimum değeri yirmi volta kadar düşmektedir. Sadece ohmik yüklü durumda çıkış gerilimimizin minimum değeri sıfır volta kadar düşmekteydi. Burada minimum yirmi volta kadar düşmesinin sebebi çıkıştaki yani yükümüzdeki D C gerilim kaynağının yirmi volt olmasıdır. Şimdi R L yüklü durumu inceleyelim.
Tekrar scope ekranımı açtım ve simülasyonumu çalıştırdım. Şimdi çıkış gerilimimizin ortalama değeri yedi nokta yedi volt olmaktadır. Sıfırdan, sıfırdan şu ana kadar diyotumuz iletimdedir. Diyot üstüne düşen gerilim sıfır volttur. Giriş ve çıkış akımlarının dalga şekli gördüğünüz gibidir. Şimdi şunları kaydırıyorum. Şu bir ile ikinin arasına tekrar bakalım. Tam şu andan sonra birden sonra diyotumuz kesime gitmiştir ve şu ana kadar diyotumuz kesimde kalmıştır. O yüzden de giriş ve çıkış akımlarımız sıfır olmuştur ve diyot kesimde olduğu için diyot üzerine bir gerilim düşümü olmuştur. Şuradaki e, dalgadaki bozukluğun sebebi diyotun ters toparlanma durumuyla alakalı bir olaydır. O yüzden dalgamız sanki bozukmuş gibi görünmektedir. Şimdi çıkış gerilimini inceleyecek olursak, giriş gerilimi negatif alternansa geçtiğinde çıkış gerilimi bir süre daha aynı şekilde giriş gerilimini takip etmiştir ve daha sonra sıfır volta çıkıp pozitif alternansa kadar sıfır voltta kalmıştır. Bunun sebebi indüktörden kaynaklanmaktadır. Eğer bizim indüktörümüz daha büyük olsaydı şu süre daha uzun olacaktı. İsterseniz hemen deneyelim. sıfır nokta iki Henry yapalım. Tekrar simülasyonunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aralık biraz daha arttı ama çıkış gerilimimizin ortalama değeri az önce yedi nokta yedi volttu. Şimdi üç nokta dokuz volta düştü. Şimdi tekrar bunu sıfır nokta bir Henry yapıyorum. Hatta sıfır nokta bir yapmayalım. Bir de sıfır nokta birden daha düşük bir değer yapalım. sıfır beş, sıfır nokta sıfır beş Henry yapalım. Tekrar simülasyonumuzu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi indüktansı küçülttüğümde de şu değer küçülmüş oldu. Ve çıkış geriliminin ortalama değeri arttı. on nokta doksan sekiz volt oldu. Şimdi R L E yüklü durumu inceleyelim. Şunu tekrar sıfır nokta bir Henry yapıyorum. Tekrar scope ekranımı açtım ve simülasyonumu çalıştırıyorum.
Çıkış gerilimimizin ortalama değeri yirmi üç nokta on altı volt oldu. Şuradan tam ekran yapalım. Şu iki aralıkta bir ile ikinin arasında diyotumuz iletimde. Yine üstüne düşen gerilim sıfır. Çıkış ve giriş akımlarının değeri yine şekilde göründüğü gibi. Bu anda çıkış geriliminin dalga şekli de şekildeki gibi olmaktadır. Sadece R E yüklü durumda çıkış gerilimimiz şu andan sonra yirmi volttan devam ediyordu. Ama R L yüklü durumda çıkış gerilimimiz bu andan sonra azalmaya devam etmiş. Eksi yirmi volta kadar azalmış. Şu süreyi yine R L yüklü durumda gösterdiğim gibi indüktörün değerini büyüterek arttırabilir ve indüktörün değerini azaltarak şu aralığı azaltabiliriz. Siz de giriş gerilimini ve buradaki elemanların değerlerini değiştirerek giriş ve çıkış dalga şekillerinin değişimlerini gözlemleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.